Depremde ölen kardeşlerimiz şehit midirler? Şüheda gibi onlar da yıkanmadan defnedilebilirler mi? Hakikaten orada bir mahşer vardı kardeşlerim. Su bulamıyorsunuz, kefen bulamıyorsunuz. Bedeni çıkardılar. O bedende farklı bir hal var. Nasıl defnedeceksiniz? İslamiyet, Müslümanın zor anlarında ruhsatlarla onun yolunu açıyor. Eğer su yoksa, bulamadıysanız o zaman ona teyemmüm aldırıyorsunuz. Siz nasıl teyemmüm alıyorsanız ölüye de teyemmüm aldırılır. Eğer sünnet kefeni yoksa o zaman kifai kefen var. Erkekte iki parça olur. Ebu Bekir radıyallahu anh buyurmuştu ki, beni üzerimdeki bu kefenle defnedin. Ayşe anamız, baba sen devlet başkanı, Müslümanların emiri, sana kefen alsak o yeni kumaşı yaşayan birine verin, beni bu üzerimdeki elbiselerle defnedin buyurmuştu. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın öğrencisi Ebu Bekir radıyallahu anh. Onu üzerindeki elbiseyle defnettiler. Bu da kefeni kifai, kifayet, yani iki parça olursa o da yeter. Üzerindeki elbiseler o kardeşlerimizin kefen bulamadılarsa o halde defnedilen de oldu. Onların kefeni oldu. Peki bu şehadet mi? Elbette şehadet. Ama şehadetin kısımları var. Bir dünya, şehadetu şehidu dünya vel ahire. Dünya ve ahiret şehidi var. Litekune kelimetullahil ulya. Allah'ın davası en yüce olsun diye meydanda cihad ederken şehit düştü. Bu dünya ve ahiret şehidi bir. İkincisi şehidul ahire. Ahiret şehidi nedir o? Taunla öldü, veba ile öldü, depremde öldü, denizde boğuldu imanı varsa. Bunlar ahiret şehidi ama bunlar yıkanırlar. Yıkanır, namazı kefenlenir, namazı kılınır, öyle defnedilirler. Üçüncüsü de şehidu dünya, dünya şehididir. Allah yolunda zahiren cihad ediyor görünüyor ama imanı yok. Ya da şan şöhret olsun diye mücadele ediyorsa dünyada ona şehit diyebilirler ama ahirette şehit değildir kardeşlerim.